Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım sen birsin, eşin, benzerin ve ortağın yok. Mülk sana ait. Senin gücün her şeye yeter Allah'ım. İstediğine istediğini verir, istediğinden istediğini alırsın. İstediğini aziz eder, istediğini zelil eylersin. Bizi dünyada da ahirette de aziz eylediklerinden eyle. Zillete düşenlerden eyleme Allah'ım. Sadece senin rızan için ellerimizi sana kaldırdık. Senden istiyoruz, senden dileniyoruz. Senin kapına geldik. Bizi kapından boş çevirme Mevlam. Okunanlardan hasıl olan ecir ve sevabı öncelikle Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine gönderiyoruz. Sen ulaştır Allah'ım. Şefaatinden cümlemizi hisseyab eyle. Bütün peygamberler, ezvacı tahirat, ensar, mühacirin, tabi'in, tebeüt tabi'in, hazaratının da ruhlarına ihsal eyle. Onların da şefaatlarından bizleri hisseyab eyle. Dini mübini İslam'ı elden ele, dilden dile getiren bütün din büyüklerinin, ulemanın, sulahanın ve bütün şehitlerimizin de ruhlarına gönderiyoruz. Sen ulaştır Allah'ım. Bu kabristanda babalarımız var, dedelerimiz var, analarımız var, kardeşlerimiz var, yavrularımız var. Bütün onlara da gönderiyoruz. Sen ulaştır Mevlam. Hasreten şu anda senin sonsuz rahmetine tevdi ettiğimiz Orhan kulunu merhametinle muamele eyle. Onun da kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan masun ve muhafaza eyle. Peygamberimiz kabir ziyaretini Uhud şehitlerini haftada bir gün muhakkak ziyaret edermiş. Yanı başında hemen evinin yanında kabristan var. Orayı da gece ve gündüz demeden aklına geldiği her halükarda orayı ziyaret eder. Ziyaret ederken kapısına geldiğinde Esselamu aleyküm ya ehli kubur. Allah'ın selamını veriyor. Ey kabir sakinleri ve inna inşaallahu lezahikun diyor.